Devlet gücün timsalidir. Devlet tecavüze ve saygısızlığa müsaade ederse erir. Bir kere bile bizim bayraklarımızı taşımıyor, İstiklal Marşımızı söylemiyorlar. Eruh'ta çıkartıp Aktütün baskınını, Dağlıca baskınına katıldım diyen adamı kukla oynatır gibi sahnede oynatıyorlar. Beyefendi bunları söylüyoruz biz. Bunları, bunları konuşun.
Elinizi vicdanınıza koyarak aynı yön.
Elim zaten vicdanımda her zaman.
Şu ana kadar otuz bin ile kırk bin arası ölüm var. on yedi bin küsur faili meçhul ölüm var. Bunların önemli bir kısmının P K K gerillası olduğunu varsayabiliriz.
Neyi biliyor? Nerede görmüş? Kim anlatmış? Hangi olay yaşamış? İki gün bu dağda kalmış mı? Bunu götürün üç bin sekiz yüz metrede bir mezraya koyun. Bir kayalın dibine koyun. Eksi kırk derecede. Sabahleyin bunun nesi çıkar biliyor musun? Tahtası.
Hani bu bölücülük, Türk bölücülüğü, Kürt bölücülüğü vesaire kavramları kavramları eğer şunu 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 ayrı beyefendi.
Bölücülük bölücülük, eşkıya. Kavram mavram yok. Hayat var, gerçek.
Ama bırakın da.
Post travmatik stres sendromu yaşıyorsunuz siz.
Herkes kendini savunabilir. Avukata ihtiyacı yok.
Ama bir dakika, ama konuşturmuyorsunuz ki.
Burada yönetim var.
Ya, burası askeri kışla değil Sayın General.
Burası da akademi değil.
Tamam.
Sen de avukat değilsin.
Burada, burası, bu da, sen diye hitap
İzin verirseniz
Sen ederim.
edemezsin. Beni tanımıyorsunuz bile.
Sizin gibi ölücülere, moral verenlere her türlü hitabı yaparım.
Bilerek.
Ben böyle deniz anası gibi laflara gelmem.
Aynısını adam bunu yapar. Evet.
Anlaşıldı mı?
ben izninizle devam edebilir miyim
Anlaşıldı komutan. Anlaşıldı
Sen
konuşmama?
komutan.